Merhaba arkadaşlar, ben Merve Turan. Flutter ile yaptığım Teknozone uygulamasından bahsedeceğim bugün size. Öncelikle uygulamanın amacına bir bakalım. Bu uygulamanın amacı ozon makinesinin kontrol edilmesi ve ölçüm değerlerinin kullanıcıya sunulmasıdır. Ayarlar ekranındaki input alanları ile cihazın çalışma aralıkları sayesinde cihazın çalışma aralıkları, çalışma süreleri, sistem saat ve tarihi cihazın kontrol paneline Bluetooth sayesinde aktarılmaktadır. Uygulamada 3 tane ana ekranımız var. Bunlar ölçüm ekranı, ayarlar ekranı ve iletişim ekranı. Bir dakika. Şimdi öncelikle ekranlarımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Bluetooth bağlantısı yapmak için kullanıyoruz burayı. Simge kırmızı iken bağlantı yapılmamıştır. Butona tıklayıp bağlantı sağlandıktan sonra mavi renge dönüşüyor burası. Bunları ekledik zaten. En son size göstereceğim. Mavi renk bağlantının yapıldığını gösteriyor. Bağlanmadan önce ayarlar sayfasından aktif cihaz seçilmelidir. O şekilde çalışıyor. Burada ppm set değeri ayarlanmaktadır. Normalde pasif durumdadır. Üzerine tıklandığı zaman aktif oluyor. Burada yine set değerini ayarlıyoruz. Tekrar üzerine tıklanarak pasif hale getirilir. Maksimum set değeri 0.1 ppm olarak ayarlanmıştır. Cihaz set değerine ulaştığı anda çıkışını kapatır. Şurada ölçülen ppm değerini gösterir. Cihazın göndermiş olduğu veridir. Burada ölçülen sıcaklık değerini gösterir. Cihazın göndermiş olduğu veri aynı şekilde. Şurada da ölçülen nem değerini gösterir. Cihazın bir dakika, evet, ölçülen nem değerini gösterir. Cihazın göndermiş olduğu veridir. Sonra şuraya bakıyoruz. Burası da cihazın açma kapama tuşudur. Bir kere basılır, kapanır. Tekrar basarak cihaz açılır. Buraya biz ekliyoruz şunları. Cihazın gündüz moduna geçeceği zamanı gösterir. Cihazın gece moduna geçeceği zamanı gösterir. Cihaz gündüz modundayken çalışma ve durma zamanlarını gösterir. Yeşil çalışma, kırmızı durma zamanıdır. Burada da cihaz gece modundayken çalışma ve durma zamanlarını gösterir. Yeşil çalışma, kırmızı durma zamanıdır. Burada cihazın, burası ayarlar ekranı. Ayarlar ekranına kısaca bir bahsedeyim size. Cihazın gündüz moduna geçeceği zamanı yukarıda gördüğümüz yerden ayarlıyoruz. Zaten oklarla gösterdim size.
Aşağıda hemen yan tarafında cihazın gece moduna geçeceği zaman ayarlanıyor. Sonra cihaz gündüz modundayken çalışma ve durma zamanları ayarlanır. Yeşil çalışma, kırmızı durma zamanıdır. Cihaz gece modundayken çalışma ve durma zamanları yine hemen bir altta ayarlanıyor. Yine yeşil çalışma, kırmızı durma zamanıdır. Şu ilk gördüğümüz, şurası uygulamada şifre aktif edilmişse yeni şifreyi değiştirmek için biz burayı kullanıyoruz. Anahtar simgesi yanındaki kutucuk tıklandıktan sonra şifre ekranı açılır. Eski şifre ve yeni şifre istenir. Daha sonra değiştir tuşu tıklanarak yeni şifre aktif edilir. Sonra şuraya geçiyorum. Burada şifre aktif etmek için kullanılıyor. Burası. Kutucuk tıklanmış ise uygulama açılışta şifre ister. Sonra şuraya geliyorum. Burası gündüz gece çalışmaya başlama saatlerini karta yükler. Burası çalışma ve durma zamanlarını karta yüklemek için kullanılır. Yine aynı şekilde şurası uygulamanın sistem saatini karta yükler. Uygulamanın sistem tarihini karta yükler. Burada taradığımız Bluetooth aygıtlarını burada listeliyor. Sonra Bluetooth aygıt taramasını yapmak için kullanılıyor. Bağlantı yapılacak cihaz ile uyumlu aygıt seçilir. Seçilen Bluetooth aygıtı hafızaya almak için burası kullanılıyor. Sonra geçiyorum. Burası bizim iletişim ekranımız. Burada Teknozone Ozon sistemlerinin iletişim bilgileri bulunuyor. Numarası, maili. Burası Contact Us page sayfamız. Burada da sayfadaki kodları tek tek inceleyeceğiz. Kusura bakmayın, biraz heyecanlandım. Burada 7 sayfamız var. Bunlara şimdi geçebiliriz. Öncelikle Bluetooth Operation sayfamıza bakalım. Burada Bluetooth'la ilgili bütün işlemlerimizi, bağlanma işlemlerimizi yaptığımız sayfa burası oluyor. Bütün kodları ekledim. En son yine size göstereceğim uygulamada. Bu sınıf Bluetooth işlemlerini gerçekleştirmemizi sağlıyor. Burada iletişim sayfamız var. Aynı şekilde ekranları bu şekilde yaptık. Kodları hepsini açık bir şekilde gösteriyoruz. Yine aynı şekilde anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum ama ekranların boyutları, renkleri, her şeyi burada ayarladık. Bu iletişim sayfamız. <coughs> Firmanın iletişim bilgilerinin yer aldığı sayfa aynı şekilde. Burada ana sayfa var. Aynı şekilde. Yine onların boyutlarını ayarladık, kartları. Sonra yine aynı şekilde burada da ayarladık. Slider ekledik. O burada.
Burada tabii çok fazla içerik olduğu için ana sayfada böyle gördüğünüz gibi sonra expand, bunlar ekranın mesela 5 tane içerik koyduysak ekrana, bunların ekrana tam 5'e ayrılıp gelmesini sağlıyor bu. Yani bunu söyleyebilirim expanded hakkında. Fitted box sınıfına koyarak yaptık bunları. Sonra aynı şekilde renkleri ve ekranları ayarladık buralardan. Şurada ana ekranımız var. Ay, ana rengimiz var. Ekrana tam sığması için yine dediğim gibi Fitted Box içine yerleştirdik bunları. Bu ekranda Bluetooth ile bağlandığımız cihazdan gelen verileri kullanıcıya sunuyoruz. Bluetooth ikonlu düğme ile cihazda bağlantı durumunu gösteriyoruz. İlk başta gösterdiğim Bluetooth ekranından bahsediyor. Onların bütün bağlanmalarını hepsini burada yaptık. Main Dart sayfası zaten buradan çalıştırıyoruz. Bunun üzerinden çalıştırıyoruz sayfamızı. Ana sayfamız gibi bir şey aslında. Yani uygulamayı çalıştıran. Yine aynı şekilde burada ne anlatabilirim? Genel uygulamanın başlığı, teması, rengi, yine arka taraftaki rengi, arka rengi, background'ı. Sonra burada ölçümler, ayarlar ve hakkında olarak ikonlarımız var. Onları ekledik. Sonra aynı şekilde devam ediyor. Uygulamayı çalıştıran sınıftır. Material App sınıfı kullanarak uygulamanın Google'un sunduğu Material Design'ı hale getirdik. Genel konteyner olarak TabView kullandık. TabView'ımız 3 sekmeden oluşuyor. Homepage, Settings Page, Contact Us Page, iletişim sayfamızdan bahsediyoruz. Bu da modelimiz, MyModel Dart'ımız. Bağlantının sağlandığı yer. Onlar için böyle ekleme, o demin gösterdiğim gündüz gece modlarının ekleme yerleri burası. Biz ekliyoruz. Ya bunu şey gibi düşünebiliriz aslında. Mesela bu bulaşık makinesinin ana ekranı var ya, oradan kaç dakikada, hangi sıcaklıkta, ne şekilde ön yıkama mı ya da pamuklu öyle böyle bunları seçtiğimiz şekilde düşünebiliriz. O ilk başta eklediğimiz ekrandan bahsediyorum. Ya onun gibi düşünebiliriz yani uygulamayı. Yani verileri biz veriyoruz. View ile kontrol arasında veri aktarımını sağlayan sınıftır. Bu sınıfta yapılan değişiklikler kullanıcı arayüzünü sağlamaktadır. Böylelikle verilerdeki değişiklikler anlık olarak kullanıcı arayüzüne yansımasını sağlıyor. Aynen buradaki verilerdeki değişiklikleri direkt arayüze yansımasını sağlayan sayfa aslında. Burada parserlarımız var. Yine o bahsettiğim yer aslında o saatleri eklediğimiz, sonra sıcaklık, nem, onları eklediğimiz yer burası. Cihazdan gelen verileri parçalanarak kullanıcının anlayacağı şekilde düzenlenmesini sağlayan sınıf. Şimdi ayarlar ekranımız var.
Bunlar aslında hepsi birbiriyle bağlantılı. Burada da ekranlarımızı ne şekilde yaptığımızı görüyoruz zaten. En uzun şeyimiz zaten ayarlar ekranı. Çünkü bunun içine Bluetooth protokolü ile etrafımızdaki cihazları tarayarak seçtiğimiz cihaza uygulama bağlantısı. Burada bağlantı sağladığımız için bu kadar uzun oldu bu ekran. Bağlandığımız cihaz üzerinde ayarları bu ekranda yer alan input alanlarından aldığımız verilerle güncelliyoruz. Yardımcı kaynaklarım bunlar: PubDev ve FlutterDev. Şimdi size şuradan göstermek istiyorum. Burası Bluetooth sayfamız. Buradan da göstereyim dedim. Bluetooth operasyonlarının yapıldığı sayfa burası. Burası iletişim sayfamız. Ekrandaki verilerimiz yer alıyor burada. Teknozone, ozon sistemleri. Sonra numaralar aynı şekilde. Onlar da burada. Sonra ana ekranımız. Ana sayfamız daha doğrusu. Yine onlar da bu şekilde. Bütün ekrandaki bilgiler burada. Şunu göstereyim size. Uygulama çalıştığında nasıl görünüyor. Burada bahsettiğim gibi iletişim sayfamız, ana sayfamız ve ayarlar ekranımız. Böyleydi.
Hı hı. Başlasın. Ay, tutamıyorum ki. Şey yapamadım. Şeyi de çek. Yok. Hı hı.